Hakça mücadele ettik. Unutmayın, ticarette de, siyasette de helalinden kazanmak diye bir tabir vardır. Nedir helalinden kazanmak? Helalinden kazanmak doğruyu söyleyerek kazanmaktır. Helalinden kazanmak kimseyi aldatmamaktır. Montaj videolarla, iftiralarla, yalanlarla seçim kazanmak helalinden kazanmak değildir. Kamu malını, kamu imkanlarını, 86 milyonun hakkını sadece kendisi için, kendi partisi için kullanarak seçim kazanmak helalinden kazanmak değildir. Devletin, milletin sahip olduğu basın yayın organlarını neredeyse tamamen kendisine tahsis ederek, kamu kurumlarını seçime alet ederek seçim kazanmak helalinden kazanmak değildir. Seçimlerden hemen önce meydanlarda bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez, faiz devamlı düşecektir deyip seçimlerden hemen sonra faiz artırmak helalinden kazanmak değildir. Kısacası kul hakkına girerek seçim kazanmak helalinden kazanmak değildir. Biz ise tertemiz bir seçim kampanyası yürüttük. Konuşunca doğruyu söyledik. Yapamayacağımız hiçbir söz vermedik. Şimdi ise partimiz kuruldu kurulalı dosdoğru çalışmış olmanın verdiği huzurla yeniden milletimizin karşısındayız. Bizim kimseye en ufak bir borcumuz yok. Hiç kimseyi aldatmadık. Hep doğruları söyledik. Kazandığımız her şeyi de anamızın ak sütü gibi helalinden kazandık. Bugün seçimi helalinden kazanmış, başı dik, alnı açık 15 milletvekilimiz var. Seçim kampanyası boyunca kimseyi aldatmayan, yalan söylemeyen, iftira atmayan, kul hakkına girmeyen, kamu malını kullanmayan, dosdoğru çalışan güçlü bir teşkilatımız var. Evet, seçimi kazanamadık. Bunun için gereken öz eleştiriyi de muhasebeyi de yapmaktan kaçınmıyoruz, kaçınmayacağız. Ama şunu gönül rahatlığıyla ifade ediyorum ki biz hiç kimsenin hakkını yemedik. Bunun içindir ki içimiz rahat, gönlümüz ferah. Bugün umutsuzlukla yaşayan vatandaşlarımıza da özellikle seslenmek istiyorum. Maaşını aldığı zam daha bankadan çekmeden eriyen çalışanlarımıza seslenmek istiyorum. Hayallerini ülkedeki krize feda eden, kazandığı üniversite için ailesinden uzak kalıp kirasını ödeyemeyen öğrencilere seslenmek istiyorum. Yaz tatilini dünyadaki akranları gibi keyifle geçirmek yerine okul harçlığını çıkarmak için çalışarak geçiren gençlere seslenmek istiyorum. Geçtiğimiz senelerde rahatça aldığı kurbanını bu sene alamayan esnaf kardeşlerime seslenmek istiyorum. Bayram sofralarını küçülten, baklavadan bile tasarruf etmek zorunda bırakılan emeklilerimize seslenmek istiyorum. Kendinizi yalnız hissetmeyin.
Kendinizi terk edilmiş hissetmeyin. Biz buradayız. Burada sizler için çalışan, hepiniz için gece gündüz çalışan birileri var. Deva Partisi var. Demokrasilerde sandık elbette önemlidir. Ancak hiç şüpheniz olmasın ki Deva Partisi iki sandık arasındaki dönemde de özgürlük ve zenginlik için her türlü çabayı göstermeye devam edecektir. Yarın Arife günü. Tüm hacı adaylarının Arafat vakfesinde yapacakları duaların ve hac ibadetlerinin kabul olmasını diliyorum. Bayramlar paylaşmanın, dayanışmanın, yardımlaşmanın zamanıdır. Bayramlar birbirimize ulaşmanın, kucaklaşmanın, barışmanın zamanıdır. Bayramlar kaybettiğimiz sevdiklerimizi hatırlamanın, şükrün ve muhasebenin zamanıdır. Tüm bu duygularla Kurban Bayramı'nı huzurla ve sağlıkla geçirmemizi temenni ediyorum. Değerli vatandaşlarım, bundan bir ay önce genel seçimlerle ilgili takvimi tamamladık. 28 Mayıs gecesi yaptığım ilk açıklamada seçim sonuçlarını çalışma arkadaşlarımla beraber kapsamlı bir şekilde değerlendireceğimizi söylemiştim. Evet, 28 Mayıs'tan bu yana partimizin tüm kademelerinde seçim sonuçları üzerinde titizlikle çalışıyoruz. Son bir ay içerisinde Genel Merkez Yönetim Kurulumuzu iki kez yüz yüze, bir kez dijital ortamda topladık. Kurucu arkadaşlarımızla küçük gruplar halinde değerlendirmeler yaptık. İl başkanlarımızla dijital ortamda toplandık. Her ilimizde il yönetimleri ve ilçe başkanları ile yapılan değerlendirmelerin raporlarını aldık. Önümüzdeki süreçte partimizin çalışmalarını hangi alanlara yoğunlaştırmamız gerektiğini, hatalarımızı, eksiklerimizi masaya yatırdık. Bayramdan hemen sonraki hafta il başkanlarımızla gruplar halinde 3 gün sürecek kapsamlı toplantılar yapacağız. Yerel seçimler ve sonrasıyla ilgili hazırlıklarımızı partimizin yetkili organlarında detaylı bir şekilde değerlendirmeye devam edeceğiz. 15 milletvekilimiz ve tüm genel merkez kurul üyelerimizle beraber 81 ilimizi, 922 ilçemizi adım adım tarayacağız. Hem vatandaşlarımızı dinleyeceğiz hem de güzel ülkemiz için yaptığımız çalışmaları milletimize anlatacağız. Bir hususun da özellikle altını çizmek istiyorum. 2017'deki anayasa değişikliğinden bu yana seçimleri kazanmak için partiler arası ittifaklar ve işbirliği modelleri önem kazandı. Partimiz de 6 partili bir ittifak modeliyle seçimlere girdi. Anayasa metninden ortak politikalar metnine kadar siyasi tarihimizde hiçbir seçimin öncesinde görülmemiş bir hazırlığın altına imzamızı attık. Bu belgeler tam bir bilgi hazinesidir. Alın teridir, göz nurudur, akıl teridir. Öte yandan seçim tarihi yaklaşırken yapılan analizlerde şunu gördük. 6 parti kendi listesiyle seçime girdiğinde ittifakımız mecliste çoğunluğu sağlayamıyordu.
D'Hondt sistemi ittifak içindeki partileri daha da yakınlaşmaya zorluyordu. İşte o anda bizim için çok zor olan bir kararı verdik ve seçime ortak listelerle girdik. Altı partiyle yaşadığımız tüm bu süreçte sık sık şu ikilemi yaşadık. Milletimizin menfaati mi, partimizin menfaati mi? Ve ne zaman bu ikilemi yaşasak tercihimizi hep milletimizden yana kullandık. Kazanan Türkiye olsun dedik. Bedeli ne olursa olsun özgürlük, adalet, hukuk ve demokrasiden yana sağlam duruşumuzu asla bozmadık. Sonuçta kendilerine ulaşıp da ikna edebildiğimiz vatandaşlarımızın oranı %48 oldu. Evet, seçimleri kaybettik. Ancak bizim Türkiye'yi kaybetmeye tahammülümüz yok. İşte tam da bu nedenle biz buradayız ve dimdik ayaktayız. Değerli vatandaşlarım, biz sandıktan kendi payımıza ne çıktığının farkındayız. Seçimin ardından üzerimize düşen sorumluluğun da farkındayız. Vatandaşlarımız bu seçimlerde Deva Partisi'ne demokratik denetim yapma görevini vermiştir. Bu görevi en iyi şekilde yapacağız. Her zaman söylediğim gibi biz alışılageldik siyasi partiler gibi olmayacağız. Asla çizgimizden şaşmayacağız. Doğruya doğru demekten de gocunmayacağız. Vay efendim iktidara destek olmuşlar falan filan. Biz milletimizin hayrına olan her şeyi açık yüreklilikle destekleyeceğiz. Şunun da bir kere daha altını kalınca çizeyim. Bu ülkenin en etkili muhalefet partisi de biz olacağız. Hatalı gördüğümüz ne varsa söyleyeceğiz. Hatalardan, yanlışlardan dönülmesi için canla başla mücadele edeceğiz. Haksızlıklar ve adaletsizlikler karşısında yüksek sesle haykıracağız. Üstelik artık meclis çatısı altında güçlü vardığımızda daha da etkin bir muhalefet ortaya koyacağız.